Bugün anlatacağım şey bölgesel yağlardan nasıl kurtulacağımız. Kanı pompalamamız lazım. Kardiyoya gitmemiz gerekiyor. Kardiyoyu spordan önce yapmayacaksınız. Bu konuda anlaşalım. Duvara yazın, her yere yazın. Kardiyo spordan sonra yapın. Ben çünkü vücutla ilgileniyorum, yüzde değil. Karaciğerde yağlanma yapar. Sırtta sivilcelenme yapar. O beyne söyleyeceğiz yapacağını. O beyne otunu söylersek beyin yapar. Yeni bir karın gününden herkese merhaba. Burnum tıkalı, biraz hasta olduğum gibi. Ee, kusura bakmayın, sesim düzgün çıkmayacak. Şimdiden özür diliyorum herkes adına. Bugün anlatacağım şey bölgesel yağlardan nasıl kurtulacağımız. Birinci seti yapalım. Bildiğimiz şekilde karın kasını çalıştıralım. Ondan sonra bölgesel yağlardan nasıl kurtulabileceğimizi anlatacağım. Bugüne denk gelmek çok iyi oldu. Çünkü zaten karın, genelde karın bölgesinden yağları kurtulmak istersiniz. Formumu soranlar var. Formum iyi değil. Yağlıyım. Çok göstermeme gerek yok. Şöyle göstereyim. Yağlıyım. Derim de kalın. Daha diyete girmedim. Sadece spor yapıyorum. Ama diyete nasıl girildiğini anlatıyorum. Nasıl girmeniz gerektiğini de anlatıyorum. Size doğrudan bir bilgi vermiyorum. İşte şunu yiyin, pirinç yiyin, bulgur yiyin, bilmem ne yiyin tarzını bahsetmiyorum. Size doğru diyet çeşitlerini size anlatmaya çalışıyorum. Oradan uygun bir diyeti yapabilirsiniz. Çünkü ben size birebir sizi görmeden diyet yazmam doğru değil. Şu anki mümkün olmadığı için birebir e, tanışmamız, ben size hangi durumlarda nasıl davranmanız gerektiğini, nasıl diyetler yapmanız gerektiğini, neyi ne zaman yemeniz gerektiğini bahsediyorum. Şimdi birinci hareketten ve birinci setten başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Birinci set bitti. Yani bölgesel yağlardan kurtulmak için ilk önce o bölgeye kanı pompalamamız lazım. O kan pompalandıktan sonra kardiyoya gitmemiz gerekiyor. Zaten her seferinde söylüyorum. Kardiyo spordan önce değil, spordan sonra yapılır. Bunun çok sebebi var. Kesinlikle kardiyoyu spordan önce yapmayacaksınız. Bu konuda anlaşalım. Diyet yapın yapmayın hiç fark etmez. Kardiyo spordan sonra.
Spordan önce değil. Kesinlikle. Kardiyo spordan sonra. Ya bunu yazın, duvara yazın, her yere yazın. Kardiyo spordan sonra yapın. Spordan önce değil. Kardiyo ısınmak için yapılmaz. Takım sporları ile ilgileniyorsunuzdur. Evet, ısınmak için koşabilirsiniz. Siz koşucusunuzdur, koşabilirsiniz. Ama siz salona gidip sadece koşmuyorsanız o zaman kardiyoyu sonra bırakacaksınız. Karna veya yağı nereden eritmek istediysek o kas grubuna oradaki kanı pompalıyoruz. Ondan sonra orayı kan, kan pompalandıktan sonra o kısım ısınıyor. Birazcık yüksek tempo ısınıyor. Ondan sonra glikojen depolarını tamamen boşaltıyoruz. Şart, mecbur. Tamam mı? Glikojen depolarını tamamen boşaltacağız. Bunu nasıl yapabiliriz? Kardiyo. Bakın kardiyo inanılmaz enerji harcatan bir şey. Gün içerisinde yürüyün, koşun. Kesinlikle zayıflamak istiyorsanız yürüyün, koşun. Hafif tempo koşular iyidir. Ondan sonra kardiyoyu yaptık. Bütün glikojen depolarımızı, kaslarımızın içindeki spor bittikten sonra bütün e, enerjiyi tükettik kardiyoyla. Sonra ne yapacak? Yağdan eritecek. Sizin bahsetmiştim zaten yağ sıralamasını. Koldan başlıyor. Yüz, sonra göğüs, sonra karın, sonra bacak gibi ona benzer şekilde biraz da sizin yatkınlığınıza da bağlı. Mesela çoğu erkekte bacakta yağlanma olmaz. Daha sonra olur. Ama kadınlarda mesela ilk bacaktan, ilk başta bacaktan başlar. Tam tersi olan kadınlar da var. Erkeklerde de aynı şekilde tam tersi. Yüzü asla yağlanmayan kadınlar olabiliyor. Erkekler olabiliyor. Kadınlar da var. Hiç yüzü yağ, yağlanmayan. Ya da her yerdeki yağlardan kurtulup yüzdeki yağdan kurtulamayanlar var. O, onun hakkında bir bilgim yok. Nasıl kurtulabileceğinizi. Ben çünkü vücutla ilgileniyorum, yüzde değil. Lafı çok uzattım. Yani o sırayı bozuyorsun. Mesela kolda, koldan yakacağı yağı siz iyi hissetmek için karından yakmaya başlar. Yani mevzu kardiyodaki farklı bir şey aslında. Bir, ikinci sete girelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Mevzu şu. Spordan sonra yapmak lazım. Bunu zaten dedim, duvarınıza yazmanız gerekiyor. Ee, yağ yakmanın muhabbeti de o. Isıttığı, ısındığı için o kaslardan dolayı, orayı pompalan kandan dolayı artık oradaki yağları yakmaya yöneliyor vücut. Sadece bu sebeple. Yoksa siz istediğiniz kadar mekik yapın, mekik çekin, karın bölgesindeki yağlardan kurtulamazsınız. Oradaki Kasları aktif edip sonra kardiyo tarzı bir şekilde, kardiyoyla veya başka bir şekilde e, hafif tempo. Niye? Çünkü buradaki kaslar zaten yüksek fiberlere ulaşıyor. Bunu ne yapıyor? O kası ısıtıyor. Ondan sonra başka bir kası, mesela bacağı ısıtırsa işte bacaktaki yağları eritmeye başlayacak. O sebeple hafif tempo, hatta yavaş, çok hafif tempo yürüme, koşma değil bak, yürüme. Çünkü koşarsanız bacaktaki kaslar daha çok ısınır. Biz onu istemiyoruz. Bu şekilde yağlardan kurtulabilirsiniz. Terlemek bu arada zayıflamanız anlamına gelmez. Üçüncü setten sonra onu da anlatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Terlemenizi size gösterdiği tek şey aslında kaslarınızın ısındığı. Isınan kaslarınızı vücut soğutmak için deri altındaki suyu atıyor diyebiliriz. Evet, derinin altındaki sudan kurtuluyorsunuz ama derinin altından su, altındaki sudan kurtulmanın çok yöntemi var. Terlemek cidden sizi aşırı derecede zayıflatmaz. Sadece vücudunuzdaki suyu atarsınız. Ama dediğim mevzuya girer, girerseniz mesela kaslar ısındı, arkasından glikojen depolarının tamamını boşaltabilirsiniz. Yani orada diyet önemli. Diyet yapmadıktan sonra o kasın içerisinde biriken enerjiyi spor yaparak bitirmeniz neredeyse imkansız. İşte benim yaptığım mevzu ne? Ben şu an diyet yapmıyorum. Ben kas kütlesini koru, e, yükseltiyorum. Bak, korumuyorum. Yükseltiyorum. Sebep şu. Ben diyete girdiğim zaman kaslarım zaten ben otururken bile enerji harcayacak. Bak şu an bile enerji harcıyor. Spor yaptığımdan dolayı değil. Tabii spor yaptıktan sonra tabii yakılan durduğun zamanki enerjiyle de ayrı bir mevzu var. Durduğum yerde, yattığım yerde, uyurken bile kaslarım enerji harcayacak. Normalden fazla. Şu anki halimden fazla. Bu da benim diyetimi kolaylaştıracak. Bu kadar basit. Şu an yediğimi, içtiğimi ne arttırıyorum ne azaltıyorum. Spora başlamadan önce ne kadar yiyorsam o kadar yiyorum. Protein de saymıyorum. Çünkü kalori açığı oluşturmadan önce protein saymanın çok da bir mantığı yok. Çünkü kalori açığınız yoksa sıfır nokta sekiz gramla kilo başına E, bir gram arası değişir. Ben altmış yedi kiloyum, altmış beş kiloyum, o aralarda geziyorum diyelim. Uzun zamandır ölçülmüyorum, o yüzden salladım. Yaklaşık o aralarda geziyorum. Yani maksimum alabileceğim altmış yedi gram. Emin olun çok rahat bir şekilde alırsınız. Mevzu diyete girip, çünkü diyette zaten yediğin içtiğin azalıyor. Üstüne üstlük bir de alacağı protein miktarı ikiye katlanıyor. İkiye katlandığı için protein tozuna yöneliyorlar. Yoksa diyet yapmadan protein tozu almak çoğu zaman fazlalık. Karaciğerde yağlanma yapar. Sırtta sivilcelenme yapar. Yemek olarak fazla protein yapmaz ama siz onu ilaç formuyla alıyorsunuz. O sebeple yapar. bir, iki, üç, dört, beş, burnum tıkalı, altı, kusura bakmayın. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ya siz protein açık olduğunu düşünüyorsunuz, yapın ama protein, e, tozu genelde diyete girmeden önce çok da mantıklı değil. Ama iş kolayını alıyorsunuz ve garanti alıyorsunuz. İşte on gram protein çaktın mı diyorsun ki açık kesinlikle yoktur. Çünkü yediğim içtiğim de zaten iyi. Ama işte altmış gram protein ihtiyacını bir anda yüz kırka, yüz elliye çektiğin zaman, e, yüz yirmi, o çok oluyor, doğru, yanlış hesapladım. yüz yirmiye çektiğin zaman yüz yirmi gram protein, e, çok zor karşılanan bir protein. Çok az yediğim için protein tozu kullanmak mantıklı. Örneğin işte ben gün içerisinde beş altı yumurta yiyemem. İşte yiyebileceğim en fazla iki yumurta. Bu tarz bir insansanız benim için fark etmez bu arada. Hiç fark etmez. Protein ihtiyacımı ne kadar doğal alabiliyorsam o kadar doğal almak istiyorum. Vitamin hapları dahi bırakın diğer supplementleri, bildiğiniz C vitamini dahi alırken düşünerek alıyorum. Çünkü vücudumuzda bir tane karaciğer var. Bir tane böbrek var. Yani ve bunlar emin olun vücudumdaki diğer kaslardan daha önemli. Kastettiğim nasıl bir şey? Şu anki kaslarımın yarısı da güç, hacim olarak yarısına düşsün, onlar sağlıklı kalsın. Ben buna okeyim. Hani böyle bir seçenek sunuyorlarsa ben bunu okeyim abi. O yüzden mümkün olduğunca vücuduma ekstra bir şey almak istemiyorum. Onun yerine kendim doldurmak istiyorum bütün eksiklerimi. Abi C vitaminimi portakal, mandalina ile dolduramazsın. En çok C vitamini olan şey biber. Biber yiyeceksin abi, turşusu var, faydalı. Turşu zaten ekstra faydalı. Biber turşusu yiyeceksin. Acıya alışacaksın. Zaten o da var o konularımızın arasında, anlatacağım şeyler arasında. Özellikle yaşınız ilerlediyse. Şimdi anlatmayayım. Kusura bakmayın, şu an anlatamam. Çünkü dinlenme süremi fazlasıyla geçtim.
Çalışıp hemen geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz yaşından sonra metabolizma yüzde elli düşüyor. yirmi yaşında, yirmi beş yaşındaki bir kişiye göre. otuz yaşında bir kırılma noktası oluyor. Metabolizma düşüyor. Metabolizmayı ne oluyor? Metabolizmanın düşmesi çok değişik şeyler oluyor. Hiç iyi şeyler olmuyor yani. Rahat bir yaşam sürüyorsanız, işte masa başı çalışıyorum, işte işe arabayla, toplu taşımayla gidiyorum, merdiven dahi çıkmıyorum, asansörle çıkıyorum diyorsanız, zaten bakıyorum çoğu çevremdeki kişi öyle. Her şeyi geçtim, vücut sağlığımızı da geçtim. Küresel ısınma diyoruz. Yani ne kadar elektrik harcarsan emin ol o kadar doğaya zarar veriyorsun. Bu kadar basit yani. Gerekirse yani bir iki katı, üç katı, dört katı asansör çıkmanızın bir anlamı yok. Asansör benim için nedir? Elim doludur. Yüküm çoktur. Merdivenle çıkmam zor olur. Ya da elimle taşıyamayacağım kadar eşya vardır. üç dört kere inip çıkasıya bir kere asansör varsa kullanırım. Yoksa yine mecbur ineceğiz çıkacağız. Fark etmez. Sağlıklıysam gider çıkarım. Ya ben diyorum işte yaşım ilerledi. otuz olmadı bu arada. otuz değil. Ama benden daha genç insanlar yirmi yaşında, on sekiz yaşında, on dört yaşındaki gencecik insanlar asansör kullanıyor ya. He, biber konusuna gelecektik. Metabolizmayı hızlandırıyor. Baya baya hızlandırıyor. Bir biber bir insanın metabolizmasını o gün içerisinde bir tane biber yüzde on beş arttırıyor. üç tane, dört tane biberden sonrasını çok yemenizi tavsiye etmiyorum. Aşırı acı olmasın. Onun da ekstra mideye zararı var. Ama acısız biber yiyebilirsiniz ve bir biberin C vitamini portakalın bir tane portakalından daha fazla. Ve bir biberi yemek bir tane portakalı yemekten daha zevkli benim için. Çünkü ben, ben meyve e, şekerini sevmiyorum. Ben kara, dediğim gibi ben birazcık karaciğeri odaklı bir insanım. Karaciğerde yağlanmayı sebep olan şeylerden birisi de meyve şekerleridir. Bakmayın meyve şekerini sevmiyorum dediğime, muzu yerim. Çünkü kaliteli bir karbonhidrat kaynağı. Kaliteli, çok kaliteli bir karbonhidrat kaynağı. Portakal da zararlı değil, mandalina da zararlı değil ama bunları C vitamini diye almayın. Çünkü C vitamini diye alıyorsanız biber yiyeceksiniz. Bu kadar basit. Kuru, kurutulmuş biberi yemeğinize katabilirsiniz. Yani emin olun bir Yaz, kış biber yediğiniz zaman C vitamini eksiğiniz kalmaz. İlaç olarak da kullanmanıza gerek yok. Hap olarak kullanmanıza gerek yok C vitamini. O hapa vereceğiniz paraya gidin biber, biber alın. Biber turşusu yapıp biber alın. E, pul biber alın. Yemeklerinize katın. Şekil, e, şekillendirin. Farklılaştırın ve yemeklerinizi kaliteli hale getirin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Karın günü bitti. Bugün normal squat. Omuz genişliğinde. Hep söylerim, belli bir şey hissetmemeniz lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ağırlık arttıkça hareket dışındaki yaptığım her şey çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi hasta da olsak, nefes bile alamasak sporumuza devam ediyoruz. Bu da azimdir. Her insanda olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok kişi de buna katılır. Azimli olacağız. O beyne söyleyeceğiz yapacağını. O beyne otunu söylersek beyin yapar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yarın görüşürüz.